Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için 50. bölümüyle final yapacağı olan başarılı dizi final çalışmalarına yavaş yavaş başladı. Birkaç hafta sonra ekranlara ayrılacak olan SenÇalKapımı dizinin fragmanını izleyenleri ise hayal etsenize şu sahnede yöntemin kestik diyor. Kerem hala dizilerin üzerine ayağa kalkmış. Hande çoktan rolden çıkmış. Tüm setin haberi var. Kerem gerçekten evlenme teklifi ediyor yorumlarını da bulundular arkadaşlar. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.